Bakmış biri kula, ama bir siyah tüyleri var. Kırlı böyle. Bir de siyah sarı, onun rengi bu dedim kula satılmaz da. Ben hep kül rengi olacak, en tutuyla. Dedi ben de bin beş yüz dedim, o da bin dört yüz elli verdi. Vermedim ama iyi etmiş. Dedi sana veririm dedi. Gittim adımdan ha gözüm çarptı bu kula mula mı aldık neyse. Götürdüm pazara, satılmadı. Kula rengine mahana bulmuyor. Kula da öbüründen iyi. O kötüsünü aldılar.
Rendine sonra almıyor da.
Rengine hepsinden aşağı yüz elli lira zarar edeceğim.
Hangisi şey kula mı satılır?
Yok öbürü.
Öbürü satılıyor.
Öbürü kula satılmadı rengine.
Ama sen kula ondan iyi değil.
Osmanlı Osmanlı radyonun dinle. Ey koku bilirsin beni karıştırır.
İyi.
Getirdim diyor, o keser Mehmet Çeser. Marangoz orada Bücülü bahçede.
Ha.
Uladım danalardan bahal aldık sen. Hocam bin iki yüz elli vermiş şey pişincesi.
Ha. Ha, yalan söylemiş o sana.
Bana yüz elli iki yüz de yalan söyle nasıl oldu? Ya dedi canın sıkma ya ben getir o şeye. Ben aşkının boyasından yapayım.
O da kafayı boyadı ne?
Makinenin komposunu atar ben kürrenci yaparım. Böyle aklıma da aklım yattı. Hani dedim zararın bir lira bir lira bir lira ağudan acı ya.
<laughs>
Dedim yapabilirim yaparım dedim.
Ben bunu küllendi yap.
Şimdi ha.
He. Komposunu atacağım boya. Bu İbn Hüseyin kayboldu. Ben de pazara geldim. Cezaraydı ki sefer dedim. Her bir dur işim var. Bugün yarın işim var. Cumartesi oldu. Sabah pazar, pazara gideceğim. Bu İbne yalan oldu.
İyi.
Gelmedi. Orada konuşur dedi. Ben dedim aşkın yağlı boya yapar. Bıyıkla başını boyadırdı rahmetli bana.
Ha. Ha.
Dedi ben aşkının taklidini öğrenmişim. Aşkın bana öğretti. Bir kutu kırmızı boya, bir kutu siyah boya, ayakkabı boyası.
Ha.
İçine de ocağın şeyinden az katı, kurumundan.
Tamam. Ha.
Bir de üç tane yumurta kıracağız, köy yumurtası.
Aha, iyi bir boya ama. Epey zamanı çıkmış ha.
Ben işte o arada karıştırdım bu kırmızı boya aldım. Kahverengi. Siyah boya karıştırdım, onun çorbacı oldu ama. Büyük bir fırça var bu yerinde onu aldım, girdim danıya.
Aa.
Bak orada.
Aa.
Ulan uzun tane öyle bir cebecem çirkin renge girdi. Bir saat uğraştım amına parta fırçayla. Oraya yaparım, oraya çıkıp, buraya yaparım, buraya çıkıp.
Değişik bir renk ha.
Bir pis renge girdi. Becem bir, hor bir becem.
Yine bir renk yok yani.
Yok, piyasada yok.
Hiç yok. Malzemeci değil.
Yusuf Ölen de bana becem, becem oldu. Ulan Seser dedim şey. Neden Seser yok piyasada. Akşam geldi. Dedim ki sen öğrettin ben sabahında şey yaptık. Suya yaparız. Üç beş tane dana mı pazar öldü?
Ha.
Çayını da güreşmedi bile bunlar. Besili dana.
Ha.
Suyun içine çarlayansın bunu ayırdı demir amanın boyama hiçbir şey kalmaz. Akşam namazı yakın.
Evet.
Sular şişledi, gülü suyun içine gülü ayırdı demedim de. Boyamaya ceddeyce çöktüren içi cins oldu.
Ulan neydi? Cezercine yok, kayıp oldu.
Ha.
Ben de sabah pazara giderim neyse. Gittim bir kutu daha boya aldım ama yoruldum. Yatsıdan sonra yatsı kıldım, girdim ahura.
Yine boyayırsın.
Fırçana dedim ulan bir sünger alayım da süngeri sıkarım hani.
Ha.
La gülmedi ya amına kodum.
Ya gülecek ki.
E, dur bak E, şimdi tamam.
Ay evet buna gülmeyecek bir şey yok ki yani. Yani. Ha.
Ye, kulak vermeyeyim ne?
Öyle
Ha,
Kulak.
öyle.
tamam. Ah.
Büyük bir sünger aldım ana ıslattım, karıştırdım, yumurtayı unutmuşum. Yumurta da verneciymiş yani. Yumurta katan da yumurta ikisini beraber kattım.
Yumuşadı.
Parladı.
Hala değil.
Bir tane mi iki tane yumurta kırdım. Sonra dedim ki ikinci taklıkta şey yaptı, aklıma geldi. Dedim ben nasıl boyayacağım hemen su şuşamadan çıktı dedi sen birini unutmuşsun çe- şey çeşit. Yumurta katım da yok yumurta ben sende demedin ki. De ben sana dedim yumurta katacaksın üç tane en azından.
Ha. Hı.
Ki onun vernici olur da boya çıkmır yani.
Ha ha yumurtayla değil ha.
Hı hı.
Yumurta da kırdım üç tane karıştırdım sünger büyük. Güzel. Çümdürdüm ben her tarafını büyük sünger kattım şeyle.
Hı.
Kafası da aynı bu boya mı?
Ha. Ha. Ha.
Sırtının elifinden böyle tüy atmışam böyle bu yinde.
Hı.
Öbür tarafa kılçıklı. Yün, koyun yünü gibi.
E.
Hı hı.
Burayı öyle oldu ki o tüy atan yer amına şu rengine gibi tam.
Ha.
Aha.
Buranın tüyü sıfırlanmış.
Tam işte renge dündü.
Vurdum vurdum neyse götürdük pazara. Sabahı da kurudu. Öbür danayı alınca barlıydı bir genç olan bu enginin tipinde. Yakışıklı.
Beni karıştırmaz oğlum.
Tabii zırlama sen o kötü bir şey demiyorsun la. Hıyar.
Aha. Hala, hala
Yakışıklı değil. Ha.
Dedi ki geldi bakır bunu gibi yakışıklı adam.
gerisi.
Malcılık edir. Ben tanı o beni tanıyamadı.
Boya tam kafan göre oldu mu yani?
Boya tam oldu. Tam iyi olmadı işte. Bir rengi döndü. Kula değil yani.
Aha.
Böyle bakır dananı şimdi gırla gırla gırlı ya alaca bulaca. Şey acemi ama bu rence girer mi? Ulan dedim hayvan herif o tüy atmış da aynı rence giriyor. Tüyler tökülecek aynı rence girecek. Sen hiç kafan çalışmış mı oğlum?
<laughs>
iki yüz lira fazlasına bas salladık buna.
Aha.
Daha o adamı ne gör adam şimdi boya yağmur yağar tez tez tam kurumadan boya. Hani akşamdan sabah.
Ya yolda sol, yolda solar.
Yatsıdan sonra çok sözer kavar. Sözer ana avrat ama
Şey, Erdoğan sahtacılığı mı anladı şimdi?
sahtekar o anladı. Allah affetsin.
Bir defa olmuş Allah'ın Ha.
Bir defa oldu yani. İşte öyle daha ne o adamı gördüm zarar etmeden verdi işte adamı aldı gitti yani.
Doğru iş pek yazmıyor ya.
Yanlış yaptığım iş o bile bile. Allah affetsin.
Ama iki yüz kazandın mı? iki yüz daha çık.
Ha, zarar edince kurtardık çarımızı.
Tamam.
Zararı kurtardık.
Tamam.
Yumurta yumurta boya gitti yine cepten de.
Gitti. Bunlar cidden değil. Dedi hani bu rence girer mi? Dedim buraya tüy atmış aynı rence diyor. Tüyler tökülür aynı rence alacak oğlum. Sen kafan çalışmıyor.
Hoş bu boya değil. <laughs> Ya da.
İyi becan oldu. <laughs> Becan oldu.
<laughs>
Ya o kırmızı kulağı tutmuyordular o sıra. Beş